Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Evde bakım maaşı ne kadar oldu? 2022 engelli maaşı için gelir sınırı ne kadar oldu? Ne zaman hesaba yatar? Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye aşağıdan videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. 2022 yılında verilecek evde bakım maaşı, ailenin aylık gelir durumuna göre belirlenir. Aileye ait aylık gelir miktarı göz önünde bulundurularak verilir. Devlet tarafından, özel olarak bakıma ihtiyaç duyan vatandaşlar için verilen bir aylıktır. Bu maaşın verilme amacı, evde bakıma muhtaç olan vatandaşların yoksunluklarının giderilmesi ve bir gelir kaynağına sahip olmasıdır. Kişisel ihtiyaçların karşılanabilmesi amacıyla bu maaş verilmektedir. Maaşta yararlanmak için devlet tarafından konan şartlara uyulması ve bu şartların yerine getirildiğine dair bir belgeye sahip olunması gerekir. Tüm şartlar ayrı belgelerle ispatlanır. Bu sayede daha kolay bir değerlendirme süreci yaşanmış olur. 2022 evde bakım maaşı ne kadar oldu? Özel bakıma ihtiyaç duyan engelli vatandaşlar için verilen evde bakım maaşı her ay düzenli olarak hesaplara yatmaktadır. Temmuz ayı zamları ile birlikte evde bakım maaşı da artmış bulunmaktadır. Evde bakım maaşı 3340 TL oldu. Aile gelirinin sınırlandırılması şartı. Aileye verilen gelirin sınırlı olması koşulunda, gelir miktarı sınırlandırılmıştır. Maaştan yararlanmak için, o ailede nüfusa bağlı olan kişi sayısına bağlı olarak belirtilen sınırlarda bir gelire sahip olunması gerekir. Nüfus Müdürlüğü tarafından belirtilen ikamet adresinde kaldığı belirtilen kişi sayısına göre maaş sınırı değişkenlik göstermektedir. Asgari ücret, bu konuda sınırlayıcı bir etkiye sahiptir. Asgari ücretin 2/3'ü miktarında ücret, kişi başına denk gelecek şekilde eve giriyorsa, burada bulunan kişiye evde bakım ücreti verilmez. 2022 yılında evde bakım maaşı almak için hanede kişi başına düşen gelirin 2835 TL 60 kuruşu geçmemesi gerekmektedir. Bu sınırların dışında gelire sahip olunmaması ve diğer şartların da sağlanması durumunda, evde bakım aylığı alınması mümkün hale gelir. Hastanın bakıma muhtaç durumda olması. Kişinin sağlık sorunu olması koşulu sadece kendi işlerini yapmakta zorluk yaşayan kişiler için bu hakkın tanınmasını sağlar.
Kişi, engeline rağmen hayatını kendisi idame ettirecek konuma gelebilir. Kişinin günlük yaşam içerisinde kendi işlerini yapabilecek durumu varsa, bu durumda evde bakım aylığı almasına gerek yoktur. Değerli izleyicilerimiz, haberimiz burada sona erdi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dahil yeni gelişmelerden ve sosyal yardım desteklerinden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşçakalın.